Ya git.
Kulaklı gördüm aşağıda ve bir de boğa vardı. Domuz.
Ya.
Bu da arkadan saldırmış. Vay seni pig vay.
Ben onları çok sevdim. Yemek veriyorum.
Bak şimdi. Altın verince duyuyorlar böyle. Sonra altını alıp bize başka bir eşya atıyor.
<laughs> Altın verince durak kalıyor.
Evet.
Şaşırıyor. Ne verdi sana?
Ne vermiş? Obsidyen vermiş.
He, o da
Böyle bu trade'leme yapabiliyoruz yani.
sana düşman oldukları halde sonra birden bir şey yapıyor, tekrar saldırıyor.
Evet. Evet. Neyse hadi dönelim.
Domuz.
Hadi dönelim.
Arkamızda domuz var abi. Dikkatli ol. Bak işte. Bu söylemişler çok iyi. Yemeğimizi alalım senden tatlı şey.
Tamam, hadi gidelim şimdi.
Tatlı domuzun.
Kaçıyoruz. Şimdi 75'e 131. Şurada bir yerde olması lazım geldiğimiz yer. Yeter.
Domuzlar.
3 tane var bir de.
Ne yapacağız bu üç taneyi ateşleyeceğiz.
Yapacak bir şey yok. Öldüreceğiz mecburen.
Haraletin topunu kullanalım. O da yakıyor.
Onu biz atamıyoruz abi.
Kim atabiliyor?
Hayalet.
Ne yani? Boşa mı topluyoruz onları?
Topladığımız şey hayaletin topu değil. O hayaletin gözyaşı.
Böyle şimdi. He.
Hı hı.
Hayaletin gözyaşlarını ne yapıyoruz?
<laughs> Güzel olmayan şeyler.
Topa dönüştürüp mesela yerle
Gösteririm. O ileriki yerlerde, bir dakika şimdi. Kaça gidecektik ben unuttum.
Yani bizim 30 bir şeyimiz yok.
75, 95, 131.
Ha.
75. Bu tarafa ama bu tarafa daha fazla gidemiyoruz.
eve dönemeyeceğiz.
Döneceğiz.
Enderman var sanırım.
Tas.
Oo, bir şeyler çıkıyor burada kazdığımız yerde.
75.
Şimdi buraya. Boş boş boş. Alandırdık.
Geldik.
Geldik.
Evet.
Çabuk atla.
Aha, portalımızı bulduk. Portalımıza geldik.
Ben altı boş sandım.
Evet, portaldan geçiyoruz Numan.
Ay. <laughs>
He.
Ben
Yağmur yağıyor ama biz mağaradayız. Neyse şimdi biz buraya nereden girdik bu arada?
Portalı kapatmayacak mıyız?
Buradan girdik. Kapatmamız zor.
portalın bir tarafını
Kapatmamıza gerek yok. Oradan buraya bir şey gelmesi çok nadir. Bir de evimize uzak ya zaten.
kaçalım buradan.
Kendi dünyamıza geldik artık, değil mi?
Evet.
Zombi falan da ölmek istemiyorum, hem örümcek falan da.
Hemen eve gidiyoruz işte Numan.
Eve gidiyoruz.
Eve nasıl gidildiğini bulabilirse.
<laughs>
Sürekli bir yerlerde kayboluyoruz bugün.
Ben de ışık gördüm.
Evet, eve buradan gidilmiyormuş.
<laughs> Seni
Kazmamız çok sağlam. Kazıp çıkalım.
kazıtma.
Güzel fikir.
Havaya taksak olur mu?
Gerek kalmayabilir. Ama eğer çıkamazsak evet öyle yapalım. Ha ben şu an buraya nasıl indiğimizi hatırlamaya çalışıyorum. Buradan bir yerden düşmüş olmamız lazım. Yukarıdan bir yerden indik de nereden olduğunu bulamadım.
Şu meşalelerimizi takip edelim.
Edelim bakalım. Bakalım buranın yukarısı tamamıyla kapalı. Heh. Buradan mı?
Evet, oradan. Sanırım buradan.
Buradan olabilir. Bakalım. Yukarılara bakarak.
İki dönüş bağlı olabilir mi? İki tane mağara dönüşü.
Aha buradan düştük. Şimdi buradan geldik bence. Bakalım.
Yerin altına bakalım.
<laughs> Alamıyoruz, yerimiz yok.
Önce tarihi bırakalım orada.
Buradan değilmiş. Nereden geldik biz? Buradan mı?
Karanlık yerlerden dönmek istiyorlar. Çok karanlık.
Evet. Çok karanlık.
Ben ancak diğer ekrandan görebiliyorum karanlık yerleri. Ben buradan bakabilirim.
Bence buradan geldik. Ne diyorsun Numan?
Evet diyorum. Hadi hadi. Hadi artık bir yere ulaşalım.
Kaybolduk. Wow.
Hadi.
Evet, buradan gelmişiz.
Çıktık dışarı.
Ay, arkamızda bir sürü okçu var. Hiç bıraktım, eve koşuyorum.
Okçu dönmeyeceğim demiştim ben size.
Bak. Golem.
Golem ölmemişti.
Yağmur yağıyor.
Evet.
Evimize ulaşamazsak birazdan
Evet, yağmur bile demek ki bizim gelmemize hava bile sevindi. Yağmur yağıyor. Ne kadar güzel.
bir daha mağaraya girmeyelim.
<laughs> Tamam Numan.
Evimizin altında mağara var mı?
Oh.
Aa!
O nereden gelmiş içeriye?
<laughs> Üst katta bir şey var mı? Yok. Tamam. Oy oy. <laughs> Ne kadar yürüdüm.
Ne zaman girmiş o içeriye? İçeriye giremez diye biliyordum.
İçeride doğabiliyor. Yeterince karanlıksa eğer ortam.
He. Şeylerimiz, meşalelerimiz yanmıyor demek ki.
Evet, yanmamış yeterince.
Birazcık daha da çıkmam lazım.
Ne yapıyoruz şimdi abisi?
Şimdi bu kadar yani bugünlük, daha fazla.
Bugünlük bu kadar. Ne yaptık?
Aynen.
Şöyle bir özetleyelim.
Bugün ne yaptık?
Portal yaptık.
Evet, meşale yaptık.
Portalla başka bir dünyaya gittik. O dünyanın adı neydi?
Şu kitap ne yapıyor ya?
Bir dakika abi.
Şu yeşil kitap. Aklımın başında her tarafta var. Allah Allah.
Hangi kitap?
Eş. Oraya değil de bir kenara.
Bu mu?
Evet o.
Bu burayı açıyor.
Oraya mı?
Evet.
Benim bilgisayarda da var mıydı acaba?
Var.
Evet, tamam.
Şimdi bir sonrakinde bunları ekeriz böyle.
Güzel.
Şimdilik ihtiyacımız olmayan şeyleri buraya koyalım.
Evet. Buradan topladıklarımızı. Tamam mı? Diğer dünyada nelerle karşılaşmıştık? Fortress'e gittik. Fortress'ten alacaklarımızı aldık. Değil mi? Değişik canavarlarla karşılaştık.
Evet.
Onları öldürdük.
Yok söyleme, birazdan korkmaya başlıyorum.
Evet.
Aa, korkmuyoruz. Artık bugünlük bu kadar yeter diyoruz.
Evet,
Evet.
abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.
Evet. Unutmayın.